Merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü konumuz yine benim zaman içerisinde tecrübeme dayalı olarak önemsediğim bir konu. Bir kişilik özelliği. Bu konu arkadaşlar enerjik olmak, girişken olmak, aktif olmak ve bunun sonucu olarak da çalışkan olmak. Tabii bu bir insan tipi arkadaşlar, bir insan modeli. Herkes böyle olmayabilir. Hepimizin yapıları farklı. Kimimiz sakiniz, kimimiz koşuştururuz, telaşı severiz. Kimimiz ikisinin arası, gerektiğinde telaş, gerektiğinde sakinlik, metanet. Bunlar önemli şeyler. Fakat arkadaşlar şunu unutmayın. Çalışkan insan, verimli çalışkanlıktan bahsediyorum. Çalışkan insan her zaman çok tutulur. Çalışkan olmak tabii kuru bir çalışkanlık değil. Aldığınız işe zamanında başlayıp onu zamanında bitirmek, üzerine bir şeyler koyarak projelendirmek ve teslim etmek, günlük ortamda enerjinizi korumak. Biliyorsunuz enerjinin zaman zaman düştüğü durumlar olur. Her zaman enerjinizi koruyamazsınız. Motivasyonla direkt ilişkilidir. O yüzden enerjinizi her zaman korumaya çalışmak son derece stratejik bir davranış arkadaşlar. Enerjinizi kaybetmeyin. Amirinize bunu gösterin. Mesai arkadaşlarınıza bunu gösterin. Bu da yetmiyor arkadaşlar. Bu enerjiyle birlikte girişken olmanız lazım. Yani nedir girişkenlik? Genellikle arkadaşlar iş hayatında, toplantılarda şu tip konular konuşulur. Bir sorun vardır. Toplantı sırasında çözüm bekleyen konular üzerinden sırayla giderken doğal olarak amir sizlerin katkısıyla müdürünüz, yöneticiniz çözüm arayışındadır. İşte burada arkadaşlar sizler çözüm üretmek üzere oradasınız ve işinizi de yaparken geliştirmekten sorumlusunuz işinizi. Çözüm aklınıza geldiğinde arkadaşlar bazı insanlar, bazı çalışanlar bu çözümleri çok böyle kolay paylaşmazlar amirleriyle ya da topluluk ortamında. Daha bir birebir olmak isterler, birebir fikirlerini ifade etmek isterler. Bu çok doğru değil arkadaşlar. Topluluk önünde de enerjinizi koruyup eğer kafanızda o problemle ilgili bir çözüm belirdiyse bunu bütün enerjinizle, bütün aktifliğiniz ve girişkenliğinizle paylaşın. Korkmayın. Bu her zaman prim yapan bir davranıştır. Bunun şöyle bir sonucu vardır. Şahsen ben de bunu böyle yaparım her zaman. Bir fikri ortaya kim atıyorsa, eğer bu fikri beğenirsek arkadaşlar, o fikir o fikri atanın üzerinde kalır ve ondan bunu yapmasını istersiniz. Fakat bu korkulacak bir şey değil. Bu sizi geliştiren bir şey. Bu size motivasyon veren bir şey. Size verilen bu görevi layıkıyla yaptığınızı ve ilgili probleminizi, ilgili şirket problemini çözdüğünüzü düşünün.
Bu çok doğru bir duygu, güzel bir duygu arkadaşlar. Dolayısıyla girişken olmaya devam edin, girişken olmaya başlayın, üzerinize işler alın ve bu işleri layıkıyla bitirin ve teslim edin. Sonra yenilerini isteyin, yeni öneriler getirin ve bunları da bitirip hayata geçirin ve bunları biriktirin arkadaşlar. Bunlar sizin için tecrübe. Bunlardan sakın kaçmayın. Bunlardan kaçmak demek, tembellik demek, enerji düşüklüğü demek, şirkete katkıda bulunmuyorsunuz demek. Bunu da bilinçli ve teamüden yapıyorsunuz anlamı taşır. Özellikle de tecrübeli biriyseniz, bu etrafınızda biliniyorsa ve gerektiği durumlarda konuşmuyorsanız, bilginizi paylaşmıyorsanız, çözüm önerileri getirmiyorsanız bu çok yanlış anlaşılır arkadaşlar. O yüzden sürekli enerjik bir şekilde problemlerin üstüne üstüne gidip özellikle topluluk içerisinde fikirlerinizi paylaşın ve üzerinize iş alın arkadaşlar. Bunu çalışkan bir şekilde zamanında bitirin, teslim edin ve bu işin motivasyonunu yaşayın arkadaşlar. Bunları lütfen unutmayın. Enerjiniz düştüğünde tekrar planlayıp enerjinizi yerine koymak için plan yapın ve tekrar enerjik bir hale gelin. Çalışkan olun, işe erken gelin, işten olabildiğince mesai saati sonrası çıkmaya çalışın ve enerjinizi sürekli yükseklerde tutmaya çalışın. Enerjiniz düştüğünde arkadaşlar bu çok hoş bir görüntü vermez etrafınıza. Unutmayın, hiçbir amir, yani ekibinden iş bekleyen bir amir, hiçbir zaman düşük enerjili çalışanlardan hoşlanmaz. Düşük enerji işlerin ağırlaşmasını, işlerin kalitesiz ortaya çıkmasını ve verimsiz ortaya çıkmasına sebep olur. Bu durumda kalmayın arkadaşlar. Amirinize bu hissi vermeyin. Enerjik, çalışkan, girişken ve atak olun. Atak olmak demek arkadaşlar her zaman diğerlerinden sizi bir adım öteye taşır. Tembel arkadaşlarınız, çekingen, medeni cesareti düşük olan arkadaşlarınızdan her zaman bir adım öteye. Belki bu arkadaşlarınız sizin rakibinizdir. Onlardan her zaman bir adım öteye geçme şansı verir. Korkmayın, üzerinize iş alın, bu işleri bitirin. Bakın göreceksiniz, bu çok pozitif bir etki yaratacak amirleriniz üzerinde ve yine daha önceki videolarda söylediğim gibi kariyer için oluşan ilk fırsatta isminiz her zaman masada görüşülecek, konuşulacak, hakkınızda fikirler beyan edilecek. İşte bu özellikleri biriktirdiğiniz sürece ve bundan sonraki videolarda da anlatmaya çalışacağım konularda dikkatli olmanız durumunda arkadaşlar, bütün kariyer beklentilerinizin yavaş yavaş sizin lehinize doğru geliştiğine şahit olacaksınız. Bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.